Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nagihan. Bugün sizlerle birlikte Künenfes marka künefe yapacağız. Bim marketlerde sadece dört lira doksan beş kuruşa satılıyor. Fiyatı gerçekten çok uygun. Ee, ilk kez aldım, ilk kez deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Hadi gelin bir deneyelim. İlk olarak kutuyu bir açalım. İçerisindeki künefelere bir bakalım. Kutunun içerisinden yüz yirmi beşer gramlık iki tane ayrı ayrı poşetlenmiş künefe çıktı. Ee, şöyle alüminyum pişirme kaplarında çıktılar. Şimdi kutunun arkasına yazana bakalım nasıl yapılıyormuş. Çünkü ben de dediğim gibi ilk kez aldım bunu. iki yüz kırk derecelik ısıtılmış fırının alt tarafına yerleştirip kızarıncaya kadar yaklaşık on iki dakika pişiriniz. Pişmiş sıcak künefeyi ters çevirip servis tabağına yerleştiriniz. Ilık şerbeti üzerine döküp kaymak, fıstık, dondurma veya cevizle süsleyip servis edebilirsiniz. Ya da teflon tavada altını üstüne kızartıp üzerine şerbet döküp servis edebilirsiniz. Yani bunu istersek fırında iki yüz kırk derecede pişirebiliyoruz. Aynı zamanda hani bu kabından çıkartıp tavada da ters düz yaparak pişirebiliyoruz. Her iki şekilde de oluyormuş. Şerbetin hazırlanışına bakalım. Bir adet künefe için yarım çay bardağı şeker, yarım çay bardağı su kaynatılıp üzerine dökünüz diyor. Kadayıfın daha çıtır olmasını istiyorsanız eğer şerbetin soğuk olması gerekiyormuş. Yani iki tane künefe için bir çay bardağı su, bir çay bardağı şekeri kaynatıp öyle hazırlayacağız şerbetini. Ben ikisini de pişireceğim künefelerim. Bir çay bardağı şekeri tencereye aldım. Suyu da ilave ediyorum. Ocağın üstüne almadan önce şöyle bir karıştıralım, biraz şeker erisin. Şimdi şerbeti ocağa alacağım. beş dakika boyunca kaynatacağım. Şerbetimiz hazır. beş dakika boyunca kaynattık. Şimdi şöyle bir kabın içerisine alacağım. Şerbeti buzluğa kaldıracağım. Künefe pişene kadar biraz soğumasını istiyorum çünkü şerbeti. E, fırınımızın bu hani ne diyorlardı buna? Izgara teli. Evet, ızgara telinin üzerine koydum. Şimdi fırının alt rafına koyup iki yüz kırk derecelik fırında ortalama on iki dakika kadar pişireceğim. Künefelerimiz hazır, pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Ee, şerbetimiz de iyice soğudu, buz gibi oldu. Şimdi şerbeti künefelerin üzerine paylaştıracağım. Şerbetlerini döktüm. Birkaç dakika bu şekilde bekleteceğim. Daha sonra tabağa alıp servis edeceğim. Künenfes marka künefelerimiz hazır. Ee, eğer sizde dondurma, kaymak ya da fındık, fıstık vesaire varsa onlarla süsleyerek de servis edebilirsiniz. Ben şimdi müsaadenizle bir tadına bakmak istiyorum. Dediğim gibi ben de ilk kez aldım. Bakalım nasılmış tadı.
Tadına bayıldım. Mükemmel bir tadı var. Ee, BİM marketlerde dört lira doksan beş kuruşa satılıyor. Yani bu kadar lezzetli bir künefenin bu kadar uygun bir fiyata satılması gerçekten çok şaşırtıcı. Alıp deneyen herkese şimdiden afiyet bal şeker olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.